SipayBodrum FK, Fenerbahçe Maç Değerlendirmesi. Genel Maç Değerlendirmesi. Girey Beton Bodrum Stadyumunda oynanan bu heyecan dolu mücadelede Fenerbahçe, deplasmanda SipayBodrum FK'yı 4-2'lik skorla geçerek 3 puana ulaştı. Maça hızlı başlayan Fenerbahçe, Milan Skriniar'ın erken golüyle öne geçerken, Oğuz Aydın ve Szymanski'nin gollerinin yanı sıra Talisca'nın penaltısıyla skoru garantiledi. Ev sahibi ekip SipayBodrum FK ise Puskas ve Fredi ile gol bularak dirense de sonuca gidemedi. Taktik Analizi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, sahaya 4-2-3-1 dizilişiyle çıktı. Orta sahada Sofyan Amrabat ve Szymanski'nin uyumlu oyunuyla rakibe baskı kurdu. Hücum organizasyonlarında kanatlar etkili kullanılırken Oğuz Aydın ve Kostic büyük rol oynadı. SipayBodrum FK ise 4-5-1 dizilişiyle sahada yer aldı ve oyunu orta sahada tutmaya çalıştı. Puskas önderliğinde hücuma çıksa da savunmada yaşadıkları zaaflar maçın belirleyici unsurlarından biri oldu. Bireysel Performans Değerlendirmesi. Fenerbahçe. Milan Skriniar, maçın hemen başında attığı golle takımına özgüven aşıladı. Savunmadaki sert ve dengeli oyunuyla fark yarattı. Sebastian Szymanski bir gol ve yaratıcı paslarıyla orta sahada öne çıktı. Talisca, penaltıdan bulduğu golün yanı sıra hücum organizasyonlarında kilit isimdi. SipayBodrum FK. George Puskas takımının en etkili isimlerinden biriydi. Attığı penaltı golüyle moral verdi. Fredi oyuna girdikten sonra etkili oldu ve golle maça damgasını vurdu. Musah Muhammed orta sahada rakipleri zorlamaya çalıştı ancak yeterli olamadı. İstatistiklere dayalı analiz. Topla oynama oranları Fenerbahçe'nin %70'e %30'luk büyük bir üstünlüğü vardı. Şutlar Fenerbahçe 10 isabetli şut çekerek gol yollarında daha etkili oldu. Köşe vuruşları SipayBodrum FK 4 kez korner kullanarak duran toplardan şans yaratmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Geleceğe yönelik yorumlar. Fenerbahçe bu galibiyetle zirve yarışında kritik bir 3 puan kazandı. Mourinho'nun takımı saha içinde iyi organize olurken, ileri hattaki öldürücü bitiriciliğiyle rakiplerine gözdağı verdi. SipayBodrum FK ise savunmadaki zaaflarını gidermesi gerekiyor. Orta sahada top tutma yönünden zayıf kalan ekip, gelecekte daha dengeli bir oyun planı geliştirmeli. Duygusal ve medyatik yorumlar. Bu maçta futbol severler tempolu ve bol gollü bir karşılaşma izledi. Mourinho'nun soğukkanlı tavrı, takımın sahadaki disiplinli oyununa da yansıdı. SipayBodrum FK ise pes etmeyen yapısıyla taraftarlarına umut verdi. Ancak savunmadaki sorunların bir an önce çözülmesi şart. Sosyal medyada Fenerbahçe taraftarlarının galibiyeti coşkuyla kutladığı ve Mourinho'nun zekice hamleleri üzerine yorumlar yaptığı gözlemlendi.
Sonuç olarak, futbol severler için bol aksiyonlu, bol gollü ve keyifli bir maç oldu.